İntegral konusunu anlatmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Dersimizin bu bölümünde kısmi yani parçalı integral yönteminden bahsedeceğiz. Çarpım halinde iki fonksiyonun integrali sorulmuş ise bize, değişken değiştirme yöntemi ile bazen bu integraller alınamayabilir. Böyle fonksiyonların daha kolay integrallenebilmesini sağlamak amacıyla kısmi yani parçalı integral aşağıdaki gibi uygulanır diyoruz. Burada şunu yapıyoruz arkadaşlar. Fonksiyonlarından birine u diyoruz. Diğer kalan kısma yani gx dx ifadesine de dv diyoruz. Böylelikle elde ettiğimiz yeni ifadelerimizi şu şekilde sıralıyoruz. Bakın integral u çarpı dv eşittir u çarpı v eksi integral v du şeklinde sıralamış oluyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken bir nokta daha var. U diyeceğimiz fonksiyonu seçerken türevi alındığında azalan fonksiyona u dememizde fayda var. Yani logaritmik ve ters trigonometrik fonksiyonlara u demekte fayda var. Bir de burada şunu kullanırsanız iyi olur. U diyeceğiniz fonksiyonu şu sıraya göre seçin. Lap, tü. Bunlar fonksiyonların kısaltılmış baş harflerinden yazmış olduk bunları. Yani mesela L dediğimiz logaritmik fonksiyon, A dediğimiz arc, ters trigonometrik fonksiyonlar, P dediğimiz polinom tipinde fonksiyon, T dediğimiz trigonometrik fonksiyon, Ü dediğimizde üstel fonksiyon. Yani fx çarpı gx içerisinde bir tane birisi logaritmik, birisi polinom tipinde ise öncelikle logaritmik fonksiyona u demekte fayda var. Veya ne bileyim fx çarpı gx fonksiyonlarından birisi ters trigonometrik fonksiyon, birisi üstel fonksiyonsa ters trigonometrik fonksiyona u demekte fayda var. Demek ki fonksiyonlarımızdan birine u diyoruz. Diğer kalan kısma yani gx dx kısmına da dv diyoruz. U dedik, dv dedik. U dediğimiz fonksiyonun diferansiyelini alıyoruz. Du'yu buluyoruz. Gx dx dediğimiz fonksiyonun da integralini alarak v'yi buluyoruz. Ve buradan u çarpı v eksi v du ifadesini tekrar elde etmiş oluyoruz. Kısmi integrale örnek olması açısından x çarpı e üzeri x'in integralini almaya çalışalım arkadaşlar. Burada bakın Lattu kuralına göre polinom tipindeki fonksiyonlara u dememiz öncelikli. Yani buradan u eşittir x diyoruz. Her iki tarafın diferansiyelini alırsanız du eşittir dx olacaktır. Kalan kısım olan e üzeri x dx'e Dv diyoruz. İntegralini alacak olursak e üzeri x eşittir v olacaktır. Buradan integralimizi yeniden yazıyoruz. Neydi? U çarpı v eksi integral v çarpı du idi. Yerlerine yazalım. U yerine x geldi. V yerine e üzeri x geldi. Eksi integral v yerine e üzeri x çarpı du yerine de ne var arkadaşlar? Dx var. Buradan integralimizi alacak olursak x çarpı e üzeri x eksi e üzeri x'in integrali kendisidir. E üzeri x artı c şeklinde integral alınmış olur. Bir de burada ikinci bir yoldan bahsetmekte fayda var. Türevini aldığımızda türevin belli bir yerde sıfır olduğu fonksiyonlarda bunu kullanabilirsiniz. O halde türevi ve integrali şeklinde sıralayacağız. X ve e üzeri x olarak seçiyoruz. Bakın x'in türevlerini aldığımda belli bir yerde ne olacaktır? Sıfır olacaktır. O halde buranın, yani türev yazdığım yerin türevlerini alıyorum. İntegral yazdığım yerin de integrallerini alarak gidiyorum. X ve x'i bu şekilde ayırmış oldum. X'in türevi 1'dir. E üzeri x'in integrali e üzeri x'tir. 1'in türevi 0'dır. E üzeri x'in integrali tekrar e üzeri x olur. Burada türevi 0 yapıncaya kadar bu işlemi devam ettiriyorum. Daha sonra işaretlendiriyoruz. Artı, eksi, artı şeklinde ve çapraz şeklinde çarparak integrali almış oluyoruz. Eşittir. X ile e üzeri x'in çarpımı x çarpı e üzeri x, eksi 1 ile e üzeri x'in çarpımı eksi e üzeri x artı c şeklinde integral bu pratik kuralla da alınmış olur diyoruz. Başka bir örneğimiz 4x kare çarpı e üzeri x'in integrali soruluyor bize. Yine burada türevi belli bir yerde sıfır olan 4x kare fonksiyonumuz var. O halde yine türevi alınacak ve integrali alınacakları ayırmış oluyorum bu şekilde. Buraya 4x kareyi yazıyorum. Buraya da e üzeri x'i yazıyorum. O halde türevini aldığım zaman 8x, integralini aldığım zaman e üzeri x olacaktır. Türevini aldığım zaman 8, integralini aldığım zaman e üzeri x olacaktır. Türevini aldığım zaman 0, integralini aldığım zaman e üzeri x olacaktır diyoruz. Buradan işaretlendiriyoruz. Artı, eksi, artı, eksi şeklinde. Ve bir atlayarak çapraz şekilde çarpıyoruz. Yani eşittir 4x kare çarpı e üzeri x. İkinci sıra eksi 8x çarpı e üzeri x. Üçüncü sıra artı 8 çarpı e üzeri x olacaktır. Buradan e üzeri x parantezinde 4x kare eksi 8x artı 8 artı c şeklinde integral alınmış olur. Eğer arkadaşlar bu pratik kuralı kullanmasaydık buradaki ok sayısının bir eksiği kadar kısmi integral uygulamak zorunda kalacaktınız. Yani bu fonksiyonun integralini alırken bir kere kısmi integral uygulayacaksınız. Karşınıza çıkan integralle bir daha kısmi integral uygulamak zorunda kalacaktınız.
Sıradaki örneğimizde ise x çarpı sinüs x'in integrali sorulmuş bize. Şimdi öncelikle iki yolla da çözmeye çalışalım yine bu sorumuzu biz. Birinci yolumuz. Burada arkadaşlar x çarpı sinüs x içerisinde x'e u diyoruz. Buradan diferansiyelini alırsanız dx'in du olduğunu görüyorsunuz. Sinüs x dx'e ise dv diyoruz. Buradan integralini alırsak eksi kosinüs x'in v olduğunu görürsünüz. O halde yeniden yazıyoruz integralimizi. U çarpı v, yani x çarpı eksi kosinüs x eksi integral v çarpı du. V'miz eksi kosinüs x'ti. Çarpı du'muz da dx idi. Düzenleyecek olursak eksi x çarpı kosinüs x eksi eksinin çarpımı artı integral kosinüs x dx olacaktır. Buradan integralini alırsak eksi x çarpı kosinüs x, kosinüs x'in integrali artı sinüs x artı c şeklinde bulunur diyoruz. Bu soruda yine ikinci yolu uygulayabiliriz. Türev sırası ve integral sırası şeklinde. O halde x'i buraya yazıyorum. Sinüs x'i buraya yazıyorum. Bakın burada türevi sıfıra giden ve integral alınabilen ifadelerse bunlar, bu yolu kullanabiliyorsunuz. Birincinin türevini aldık. Yani x'in türevi 1 olacaktır. Sinüsün integrali ise eksi kosinüs x olacaktır. Tekrar türevini aldım, 0 olacaktır. Eksi kosinüs x'in integrali ise biliyorsunuz kosinüsün integrali sinüstü. Eksi sinüs x olacaktır. Buradan işaretlendiriyoruz artı eksi şeklinde ve bir atlayarak çapraz yazıyoruz çarparak. Eşittir. Eksi x çarpı kosinüs x eksi ile eksinin çarpımından artı sinüs x artı c şeklinde integrali farklı bir yoldan bulmuş olduk arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz ise x kare çarpı ln x ifadesinin integrali soruluyor bize. Yine burada bakın dikkat edin arkadaşlar. X karenin türevi sıfıra gidiyor ama ln x'in integralini bilmiyoruz direkt. O yüzden kuralımızı uygulayalım. Burada Laptü kuralına göre elimizdeki fonksiyonlardan birisi polinom tipinde, biri ise logaritmik fonksiyon. O halde u diyeceğimiz fonksiyonu buradan ln x olarak seçiyoruz. Yani u eşittir ln x diyoruz. Geriye kalan x kare dx'e ise dv diyoruz. Diferansiyelini aldığımızda du eşittir 1 bölü x dx olacaktır. Çünkü ln x'in türevi 1 bölü x biliyorsunuz. X kare dx'in integralini alırsanız x küp bölü 3 olacaktır. O da eşittir v olarak bulunur. Buradan yerlerine yerleştirelim. U çarpı v, yani X küp bölü 3 çarpı ln x eksi integral v çarpı du. Yani x küp bölü 3 çarpı du'muz 1 bölü x dx. Dikkat edin. Buradan x küp çarpı ln x bölü 3 eksi integral x kare bölü 3 dx olacaktır. X küp çarpı ln x bölü 3 eksi 1 bölü 3'ü dışarı aldım. X karenin integrali x küp bölü 3 olarak bulunur. Artı c diyoruz. Buradan istersek x küp bölü 3 parantezinde ln x eksi 1 artı c şeklinde ifademizi, burada 1 bölü 3'ümüz kaldı yalnız, 2 tane 3 var. Ln x eksi 1 bölü 3 artı c şeklinde integralimizi almış oluruz. Şimdi ise arkadaşlar ln x'in integralini almaya çalışalım. Burada ln x'e u dersek dx'e dv demek zorundayız. 1 bölü x dx du ise arkadaşlar x eşittir v olacaktır. Yazalım. U çarpı v, yani x çarpı ln x eksi integral v çarpı du. V'miz x idi. Du'muz da 1 bölü x dx idi. Buradan x çarpı ln x eksi integral dx olacaktır. Yani x çarpı ln x eksi 1'in integrali biliyorsunuz x'e eşit artı c. Yani x parantezinde ln x eksi 1 artı c şeklinde ln x'in integrali bulunmuş olur arkadaşlar. Bu örneğimizde ise arc tanjant x'in integralini almaya çalışalım. Arc tanjant x'e u dersek diferansiyelini aldığımızda 1 bölü 1 artı x kare dx eşittir du olacaktır. Çünkü arc tanjant x'in türevi 1 bölü 1 artı x kareydi biliyorsunuz. Buradan dx eşittir dv ise türevini integralini aldığımızda x eşittir v olacaktır. Bunları yerine yazıyoruz arkadaşlar şimdi. U çarpı v, yani arc tanjant x çarpı v'miz x eksi integral v çarpı du, yani x çarpı 1 bölü 1 artı x kare dx olacaktır. İntegralimizin yeni hali. Buradan arc tanjant x çarpı x eksi integral x dx bölü 1 artı x kare ifadesi karşımıza çıkar.
Bu integrali alırken arkadaşlar şurada alalım. İntegral x dx bölü 1 artı x kare ifadesinin integralini alırken x kareye başka bir değişim uygulayacağız burada. U dediğimizi düşünün. 2x dx eşittir du olacaktır. X dx ise 1 bölü 2 du olacaktır. Bunları yazacak olursak integral, bakın dikkat edin. X dx yerine 1 bölü 2 du yazdık. Bölü 1 artı x karedeki x yerine de u yazdık. Yani 1 artı u oldu. Bu ise arkadaşlar 1 bölü 2 çarpı ln 1 artı u demektir. U'muzun değeri ise 1 bölü 2 ln 1 artı x kare ifadesi karşımıza çıkar. Yani şu görmüş olduğunuz integralin yerine eşittir diyoruz. X çarpı arc tanjant x'i yazdıktan sonra eksi 1 bölü 2 ln x kare artı 1 artı c şeklinde bulduğumuz değeri yazıyoruz. Böylelikle arc tanjant x'in integrali alınmış olur diyoruz arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz ise arkadaşlar x kare çarpı sinüs x'in integrali soruluyor bize. Burada yine direkt pratik kuralı kullanabiliriz. Türev, integral diyoruz. Çünkü arkadaşlar x karenin türevini aldığımızda sıfıra gidiyor. Yani bir yerde sıfır olabiliyor. Sinüs x'in de integrallerini alabiliyoruz. O halde x kare dedik. Sinüs x dedik. Türev kısmına x kareyi, integral kısmına da sinüs x'i yazmış olduk. Türevini aldım 2x. İntegralini aldım. Eksi kosinüs x. Türevini aldım 2. İntegralini aldığım zaman eksi sinüs x olacaktır. Kosinüsün integrali sinüstür biliyorsunuz. Türevini aldım 0. Sinüs x'in integrali eksi kosinüs x, bir eksi daha var, artı kosinüs x olacaktır diyoruz. Buradan artı eksi artı eksi şeklinde numaralandırdıktan, işaretlendirdikten sonra bir atlayarak çapraz çarpıyoruz. Evet, o halde eşittir integralimizin sonucu. Eksi x kare çarpı kosinüs x. İkinci sırayı yazıyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artı 2x çarpı sinüs x. Üçüncü sırayı yazıyorum. Artı 2 tane kosinüs x artı c şeklinde bu görmüş olduğunuz fonksiyonun integrali alınmış olur. Eğer bu pratik kuralı kullanmasaydık, bir daha tekrar edeyim. Şu görmüş olduğunuz ok sayısının bir eksiği kadar kısmi integral uygulayacaktınız. Yani iki defa kısmi integral uygulayarak alabilecektiniz bu integralin sonucunu. Bu dersimiz burada bitmiştir arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Sonucunu.